Selam arkadaşlar. Bugün Pixel Planet'e nasıl girilir videosu çekeceğim. Normalde arkadaşlar bence herkes bilir nasıl girileceğini ama arkadaşlar bazı arkadaşlarımız bilmiyor. O yüzden onlar için yapacağız. İlk önce arkadaşlar Google'a giriyoruz. Sonra da arama kısmını açıyoruz. Buradan benim yazdığım gibi Pixel Planet yazacağız. Ve arkadaşlar tamamdır. Ve arkadaşlar tam şu gördüğünüz siteye tıklıyoruz. Buraya. Arkadaşlar tıkladık. Ve arkadaşlar buradan direkt açılacak. Bu arada arkadaşlar bayağıdır 2-3 aydır falan video çekmiyorum. O yüzden özür dilerim. Biraz sıkıntılı geçti günlerim. Neyse. Şimdi açtık arkadaşlar. Burada devletler olacak zaten. Burada arkadaşlar şu Amerikan Alaska kısmına gideceğim de internet yavaş çekiyor. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Her şey yüklendi arkadaşlar. Şimdi şu Farfor devletim var. Normalde arkadaşlar Farfor devletim buradaydı ama arkadaşlar ben buraya taşıdım. Çünkü tekrar savaşa girdik. Onun videosunu çekemedim. Neyse gerek yok zaten çok da. Neyse şimdi bir tane bu arkadaşlar alttan renk seçeceğiz zaten böyle kapatabiliyoruz. Burada arkadaşlar ne kadar kişi olduğunu gösteriyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar koymaya çalıştık. Buradan bir şey çıkacak arkadaşlar. Şimdi ilk başta arkadaşlar burada yazanı arkadaşlar buraya yazmalıyız. Şimdi burada ne yazıyor mesela, şu B'ye benziyor, H'ye de benziyor da bence B'dir. B dedim. Burada büyük J var. Tamamdır. Şurada arkadaşlar I, evet, büyük I. Tamamdır. Burada da arkadaşlar 3 var. 3'ü de yazdım. Göndere bastım. Aha bakın oldu arkadaşlar. Orada gönder tuşu vardı, ona bastım arkadaşlar. Oldu. Bakın artık arkadaşlar blok koyabiliyoruz. Bak burada bir dakika sayacı var. Oha lan. Oha dur lan, ben devletimi geliştireyim bari, dur lan. Oğlum ne hızlı koyuluyor. İkişer ikişer. Geçen sekizer sekizerdi de. Neyse. Arkadaşlar böyle ulan bu ülke benimle savaşıyor mu? Neyse. Arkadaşlar böylece arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Kendi ülkenizi kurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben bu devletimi geliştireceğim, merak etmeyin. Şöyle koy efekti yapayım. Çok güzel ya. Neyse. Siz de arkadaşlar bu sayede kendi ülkenizi kurabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.
Nasıl yapılıyordu lan efekt? Neyse. Allah, kameradaymış. Neyse. Hadi bye.